Efendim.
Neden geç açtın telefonu, az daha kapatıyordum.
Duymamışım.
Hayırdır, ne bu ses böyle?
Hiç keyfim yok.
Kim kaçırdı keyfini?
Aman boş ver, kim kaçırdıysa kaçırdı.
Oo. Durum ciddi. Bak ne diyorum biliyor musun? Ben seni dışarı çıkartayım. Hem hava alırsın hem de moralin düzelir.
Şimdi olmaz, başka zaman.
Hiç itiraz kabul etmiyorum. O geçen seni bıraktığım yer var ya, birazdan oraya geleceğim, sen de oraya çıkacaksın. Anlaştık mı? Ya Öznur, anlaştık mı diyorum, cevap versene.
Tamam, anlaştık.
Güzel. Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.